Game Mega kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Diablo 4 oyun serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda ise sizlere oyunun endgame mekaniklerinden bir diğeri olan PvP etkinliklerini nasıl oynamanız gerektiğinden, bu etkinlikleri eğer başarılı bir şekilde tamamlarsanız toplamış olduğunuz şu şekilde görebileceğiniz Kırmızı Toz isimli PvP parçalarını kullanarak ne tür hediyeler ve ödüller alabileceğinizi ve aynı şekilde arkadaşlar PvP mücadelelerinde yapmanız gereken ve karakterinizle izlemeniz gereken yolun ne olduğu ile ilgili çeşitli bilgiler vereceğim. Hazırsanız videomuza başlayalım ama öncelikle intro gelsin diyoruz. Herkese keyifli seyirler. Tekrardan herkese merhaba arkadaşlar. Demin girişte de bahsetmiş olduğum üzere bugün sizlere PvP etkinliklerinde nasıl bir yol izlemeniz gerektiği ile ilgili çeşitli bilgiler vereceğim. Ve bu bilgiler ışığında da siz de birçok ödülle karakterinizi daha hoş bir hale getirebilirsiniz. Öncelikli olarak PvP etkinlikleri bir endgame mekaniği olduğundan dolayı öncelikle oyunun ana senaryosunu bitirmiş olmanız gerekiyor. Ardından bu etkinliklere katılmaya başlayabilirsiniz. PvP'ye yönelik build'inizi değiştirebilirsiniz veya mevcut build'le de oynayabilirsiniz. Ancak PvP'de iki adet yolunuz var. PvP'deki amacınız ödülleri kazanmaksa sadece mevcut build'inizde bir değişiklik yapmadan da oynayabilirsiniz. Ancak ben diğer oyuncuları da kesmek istiyorum, onlarla mücadele etmek istiyorum derseniz ona yönelik bir build de hazırlayabilirsiniz. Bu ilk başta sizlere söylemem gereken bir öneriydi. Ardından PvP etkinlikleri arkadaşlar haritayı açtığımızda her yerde katılamadığımız etkinliklerdir. Oyunun bazı bölgelerinde dikkat ederseniz Kehjistan haritasının sol kısmında ve buradaki gene Kehjistan haritasının en alt kısmında iki tane daha rengi beyazdan kırmızıya doğru yaklaşan iki bölgemiz var. Bu bölgelerimiz arkadaşlar bizim PvP noktalarımız. Bu PvP noktalarda siz diğer oyuncularla birebir vs atabilirsiniz ve onları eğer yenilgiye uğratırsanız kulaklarını keserek kendi çantanızda koleksiyonunuza katabilirsiniz. Ancak ben onlarla mücadele etmek istemiyorum derseniz de bu bölgelerde PvP'ye özel bir para birimi olan buradaki görmüş olduğunuz kırmızı tozları toplayarak ardından bu bölgelerdeki sadece bu bölgelere özel NPC'lerle etkileşime geçerek çeşitli hediyeler alabilirsiniz.
We won't get far on foot. Let's deal.
Bu hediyeler görebileceğiniz üzere daha çok kozmetik binekler olsun, binek zırhları olsun veya bineklerinize takabileceğiniz çeşitli kozmetik itemlar arkadaşlar. Ben yavaş yavaş param biriktikçe bu görmüş olduğunuz kozmetik ödülleri almaya özen gösteriyorum.
Birazdan ben sizlere bir gameplay aracılığıyla bu PvP etkinliklerinde nasıl oynamanız gerektiğini göstereceğim. Onun haricinde arkadaşlar bu PvP etkinliklerinde bazen haritanın buradaki bölümünde veya alt haritada da bazen rastlayabilirsiniz. Bir tane PvP bölgesine özel boss çıkmakta. Bu boss'u eğer tek başınıza veya bir arkadaş grubunuzla keserseniz kırmızı öz oranı mükemmel derecede sizin üstünüze kusacaktır. Ve bu özleri topladığınız dahilde buradaki çıkarma sunağında bu özleri yaktığınızda hızlı bir şekilde karakteriniz çok daha yüksek oranda özleri toplamış ve ödülleri kazanabilir hale gelecektir. Görebileceğiniz üzere haritada boss'umuz spam oldu. Birazdan sizlere gameplay ile bu boss'u nasıl keseceğinizi göstereceğim ve PvP'deki haritanın çeşitli noktalarında yapabileceğiniz diğer etkinliklerin neler olduğunu da gameplay ile göstereceğim arkadaşlar. PvP etkinliği ara ara benim de katıldığım bir etkinlik. Endgame mekaniklerinden oldukça keyif aldığım bir etkinlik aslında. Tabii ki Helltide, World Boss'lar, çeşitli Nightmare Dungeon'lar veya Castle'ları temizlemekten sıkıldığım zaman PvP'de bayağı bol bol zaman geçirdiğimi söyleyebilirim. Şimdi sizleri gameplay ile baş başa bırakıyorum. Herkese tekrardan keyifli seyirler.
Need more time. I must wait a moment. I'm not ready yet. I must wait a moment. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet.
I'm not ready yet. I need more time. I need more spirit. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I'm not ready yet. I must wait a moment. I'm not ready yet. My bags are full. I need time to do that.
I do not have enough spirit. I must wait a moment. I'm not ready yet. I need time to do that. I need more time.
Tekrar herkese merhaba arkadaşlar. Gameplay'de de görebileceğiniz üzere oynanış bu şekildeydi PvP'de. Amacımız aslında oldukça basit. Kırmızı toz isimli PvP özel para birimini topluyoruz ve ardından harita üzerindeki bu şekildeki ayin noktalarından bu özleri çıkartıyoruz ve kendi görmüş olduğumuz bakiyemize ilave ediyoruz. Ardından bu bakiyemiz ilgili tutara ulaştıktan sonra ise buradaki ödüllerden istediğimizi alarak kozmetik item anlamında karakterimizin daha güzel bir şekilde görünmesini ve aynı şekilde binmiş olduğumuz bineğin de daha güzel bir şekilde zırh setleriyle görünmesini sağlayabiliriz ve bu sayede de diğer oyunculara birazcık hava atmış olabilirsiniz arkadaşlar. PvP etkinlikleri kısaca bu şekildeydi. Gerçekten hoşlandığım bir endgame mekaniği ve siz de eğer diğer oyuncularla mücadele etmek isterseniz bu etkinliğe kısaca katılmanızı tavsiye ederim. PvE'de de mücadele etmek oldukça keyifli Diablo 4'te. Ancak bazen kıyasıya bireysel mücadele etmek isteyebilirsiniz ve PvP sizin için biçilmiş kaftan olacaktır o zaman. Kısaca bu videoda söyleyeceğim şeyler bu kadardı arkadaşlar. Bir diğer videoda ise sizlere Nightmare Dungeon'ların öneminin neler olduğundan ve bu dungeon'ların endgame'deki öneminin ne olduğu ile ilgili bilgi vereceğim. Ardından başka bir videoda ise bu sezon oynatmakta olduğum Druid klası ile ilgili bir build videosu gelecek kanalda. Onu da izleyebilirsiniz. Ve son olarak da sezon 1'de yapmanız gereken etkinliklerle ilgili bir video daha çekeceğim. Ve ardından bir süre Diablo içeriklerine ara vereceğiz arkadaşlar. Ve başka oyunlara yelken açacağız. Kısaca bu videoda söyleyeceğim şeyler bu kadardı. Şayet videomuzu beğendiyseniz YouTube kanalımız olan Game Mega'ya abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın diyorum. Kanalımızın gelişmesi adına abonelikleriniz çok önemli. Şayet videoları beğendiyseniz lütfen bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.